Bir gün Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin dergahına saçı sakalı ağarmış, beli bükülmüş oldukça yaşlı bir ihtiyar gelir ve
Ey Cüneyd, eğer kabul edersen senin öğrencin olmak istiyorum.
der. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri de, tamam, seni bir şartla kabul ederim, der. Yaşlı adam diye sorar.
Şartın nedir?
Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, ben ne emredersem itiraz etmeden yaparsan seni öğrencim olarak kabul ederim, der. Yaşlı adam
Tamam, kabul ettim.
der ve Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin dergahına hizmet için kolları sıvar. Aradan tam yirmi yıl geçer. Bir gün Cüneyd Hazretleri yaşlı adama, ey ihtiyar, feneri hazırla, bu akşam seninle bir dostumu ziyarete gideceğim der. Yaşlı adam feneri yakar. Bir süre sonra karanlık havada ve çamurlu bir yolda önde, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, arkada elinde fenerle ihtiyar adam yola çıkarlar. O esnada karşı yönden gelen bir başkası, ey Cüneyd, senin gibi alim bir kimseye hiç yakışıyor mu ki, bu çamurlu yolda yürümekte zorlanan şu ihtiyarın eline feneri vermişsin de ona eziyet ediyorsun, der. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri de, şeytanın eziyette olması gerekir der. Elinde fenerle çamurlu yolda yürümekte zorlanan ihtiyar öğrenci, elindeki feneri öfkeyle yere atarak
Ey Cüneyd, sen benim şeytan olduğumu biliyor muydun?
der. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri de, hem de bana geldiğin ilk günden beri senin şeytan olduğunu biliyordum der.